Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yanınızda ben varım.
Evet Zeynep, merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün Zeynep'le beraber video çekiyoruz değil mi Zeynep'ciğim?
Evet.
Zeynep benim torunum. Zeynep dün geldi babaanne video çekelim diye. Müsait değildim, dedim babaanneciğim yarın çekeriz. Şimdi bugün indi aşağıya, Zeynep'ciğim üst katta oturuyor. Bugün indi, beraber sardunyalar ekeceğiz arkadaşlar. Anlatsana.
Arkadaşlar merhaba. Şimdi ben tam yukarıdaydım. Böyle çekeyim. Ne uyu dedim. Bundan sonra da yapmaya devam ettik.
Evet arkadaşlar. Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Torunumla işte video çekiyoruz. Bu videomu geçen hafta özellikle Tülay kızıma söz vermiştim. Sardunya çekeceğim diye, video çekeceğim diye istemişti o. Ama geçen hafta bu çekiliş videoları falan biraz yoğunduk.
Oh. Oh.
Unutmuşum. Ona söz verdim bugün kızım cuma günü sardunya videosu çekerim diye. Şimdi canım takipçilerim, bu videoyu özellikle Tülay'cığım ve tüm sardunya sevenler için çekiyorum. Kış bakımı, sardunyaların kış bakımını anlatalım ve bir de işte sardunyalardan çelikler yapalım. Bahara güzel güzel köklenmiş çeliklerimiz olsun, fidelerimiz olsun. Baharda da güzel gelişsinler, yazında bize çok güzel çiçekler açsınlar diye. Şimdiden sardunyalarımı budadım.
Merhaba. Şimdi sizlerle birlikte arkadaşlar bugün sizlerle birlikte size çekeceğiz.
Karşınıza geldik. Bunların ekimini yapacağız. Hadi. Ne çiçeği babaanneciğim bunlar? Sardunya.
Sandırya.
Evet, sardunya çiçekleri arkadaşlar, bakar mısınız? Burada böyle 3 tür sardunyamız var. Çoğu ceylan gözü sardunya. Bunlar ceylan gözü sardunyalarımız. Bunlar sakız sardunyalarımız. Böyle çelikler aldık. Tabii inşallah bunları ekeceğiz. Baharda bize güzel güzel baharda ve yazın açacaklar. Canım takipçilerim, bunlar kışın içeride büyüme sürecini geçirecekler. Baharda da muhteşem güzel çiçekler olacaklar bize. Sardunyalarımız. Biz buna ebegümeci derdik. Ebegümeci, sardunya. Bunlar sakız sardunya. Bunlar da ceylan gözü sardunya. Sardunyalarımızı budadım geldim. 3 saksıda böyle normal biliyorsunuz ki hazır toprak kullanıyorum. Hazır toprak. Biraz da perlit koydum. Hatta biraz görün diye üzerini çok fazla karıştırmadım perliti. Şimdi kaşıkla karıştırıvereceğim. Diplere doğru inecekler.
Allah izin verirse hazır toprak ve sardunyalarımız var. Onları şimdi karıştıralım, ekimine geçelim. Ama öncelikle arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Yarın menekşe çekilişimiz var. 5-6 gün önce videosunu paylaşmıştık. Yarın Allah izin verirse 4'ten sonra 4 gibi, yani en erken 4 gibi veya 4-4.30 arası ekran başında olursanız güzel olur.
Ya, şunu
Çekiliş yapacağız. Oldukça çok katılım oldu. Binlerce, 4000 5000 hemen hemen şey var. Katıldım diyen var. İnşallah onların arasında kimin şansı varsa, kimin nasibiyse ona gidecek. Ama hemen onun akabinde tekrar yılbaşı çekilişine başlayacağız arkadaşlar.
Ben ya
Pazar günü de muhtemelen yılbaşı çekiliş videomuzu paylaşacağız. Bu hafta böyle çekilişlerle ilgileniyoruz. Şimdi Tülincimin videosuna geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar gözlüklerimi de takayım. Babaanneciğim verir misin bir tane? Şimdi sen toprakları karıştırabilirsin, perlitlerini şöyle. Şimdilik böyle alalım, sonra arkadaşlar bunları Zeynep'ciğim bana hediye getirdi. Bunları oyuncaklarına benimle paylaştı. Saksıları süsleyeceğiz bunlarla. Şimdi arkadaşlar toprağımızı anlattık. Toprak, hazır toprak ve perliti karıştırdık. Şimdi çeliklerimizi ekelim. Bakın öncelikle burada 3 tane sakız sardunyamız var.
Ben sıvı yapıyorum buraya.
Bunlar çok güzel. Birisi pembe, birisi kırmızı, birisi beyaz.
Babaanne. Ben buraya sıvı yapıyorum.
Tamam bir tane. Şimdi arkadaşlar böyle ben bunların fazla olan yapraklarını aldım. Bakın çeliğimiz en fazla 13-14 santim.
Çok büyük.
Yani en az 15 santim olmalı zaten çeliğiniz. Bu 13-14 santim vardır. Şimdi bunu böyle ekiyoruz direkt olarak toprağa.
Yok.
Bakın can kardeşlerim.
Babaanne. Hemen yapıyorum.
Bu da sarkan sakız sardunyamız. Şöyle. Mesela bu da 20 santime yakındır. 15-20 santime yakındır şeyi. Çeliği. Şunu da koparalım. Gerekirse bunu da koparırız. Bunun yarısını toprağın içine koyacağız. Yarısı dışarıda kalacak.
Babaanne şöyle mi yapıyor?
Bunu da böyle. Bu da 16-17 santim kadardır çeliğin boyu.
Babaanne ya da bu senin olsun bu.
Şimdi bunun da en az bak 1-2 boğumu, 2 boğumu toprak altında kalacak. Bir tane bunları ekelim. Şimdi bunları ektik arkadaşlar. Bunlar sakız sardunyalarımız.
Allah sağlıklı büyümeyi nasip etsin. Tabii yarısında birkaç tanesini de suya koyacağız. Ay bir tanem. Evet Zeynep'ciğim de bunları eksin annesi. Sana bir tane boş saksı vereyim mi güzel kızım?
Evet.
Evet. Zeynep'ciğim. Zeynep'in de saksılarını doldurduk. Zeynep'ciğim de yapraklarını ekecek değil mi babaannem?
Hı hı.
Evet, videolara like yapın arkadaşlar. Bunu da ekebilirsin Zeynep'ciğim. Bunu da ekebilirsin. Şimdi arkadaşlar bunlar da normal sardunyalarımız. Bunların ben bahçede fazla olan yerlerini böyle yapraklarını kopardım burada zaman kaybı olmasın diye.
Demek
Şimdi bunu böyle ekiyoruz. Bitti mi babaanneciğim? Bakar mısınız arkadaşlar? Ne kadar muhteşem oldu Zeynep Derin'inkiler. Babaanneciğim teşekkür ederim güzel kızım.
bunu hemen yukarı düzelteceğim.
Ha evet arkadaşlar, biliyor musunuz Zeynep bunları yukarıya çıkaracakmış. Kendi evine çıkaracak değil mi canım? Tamam. Annesi de burada. Annesi bunları yukarı çıkarabilir mi?
Tabii çıkarabilir. Zeynep sulayacak onları her gün, değil mi Zeynep'ciğim?
Hı hı.
Aferin sana.
Arkadaşlar bir tane normal sardunya çelik ektik. Şimdi ne kadar az yaprak bırakırsak üzerinde o kadar iyi. Bakın çeliğimizin boyu. Yani 20 santimi yoktur. 17-18 santimdir. Şöyle yarıya kadar toprağın içine gömdük. Değil mi Zeynep'ciğim?
Evet.
Çok da güzel oldu. Arkadaşlar şimdi çeliklerimizi ekiyoruz.
1, 2, 3, 4,
Kışın bunlar çok güzel gelişecekler. Ama tabi bunlar şey olduğu için dışarıya koymayacağız.
5. 5 tane var.
Ya kapalı balkonlarınızda tutacağınız ya da işte böyle salonlarınızda, camlarınızda. Şimdi bakın arkadaşlar, eğer böyle upuzun bir çeliğiniz varsa bunun böyle kalın yerini ister ekin, isterseniz suya koyabilirsiniz. Bakın burada da böyle minnak bir kavanozumuz var. Şöyle yapalım görmeniz için. Şimdi bir tane daha su için çelik alalım. Şimdi bunu da ekelim.
Ben de yapmak istiyorum.
Tamam, bir tane. Bana bunun yapraklarını kopartabilir misin kızım? Heh. Ay ay, buradan buradan bunları. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi yine çabuk köklenmesi için yapraklarını koparıyoruz.
Koparamıyorum ya. Ya koparamıyorum ben.
Şimdi görsel olsun diye birkaç tanesini ben bırakıyorum.
Ben koparamıyorum.
Sonra bunları da koparacağım arkadaşlar.
Ben koparamıyorum.
Koparamıyor musun?
Evet.
Şimdi buna da 4 tane çeliğimizi ektik. Sıra geldi bu son saksımıza. Bunu da şöyle koyalım. Koparamadın bir tanem. Evet.
<laughs> Bunu ekebilirsin. Bu Zeynep'ciğim bak. Bunu çok kırmışsın ya. Bunu senin saksına ekebilirsin bir tane. Senin saksına da ekebilirsin bunu. Bir tanesini. Şimdi bakın arkadaşlar. Ha, ona mı koyacaksın? Tamam. Böyle alt daha hani yapraksız çubuk kısımlarına şeye koyuyoruz, suya koyuyorum.
Bunu ben koyayım, bunu ben koyayım. Anne.
Bunları ekiyorum.
Aman anne, ben koyayım.
Buraya ekmemiz gerekiyor babaanneciğim. Hı hı. Bakın oldukça çok çeliklerimiz oldu.
1, 2, 3, 4, 5.
Evet.
5 tane var.
Evet babaanneciğim. Arkadaşlar şimdi çeliklerimizi ektik. Birazdan can suyunu vereceğiz ama can suyunu vermeden evvel masamızın üstünü bir toplayalım. Arkadaşlar şimdi bunları Zeynep'ciğim bana hediye getirmişti, saksılarımı süsleyeyim diye, babaanne beraber video çekelim. Saksıları süsle demişti. Süsleyeyim mi babaanneciğim? Arkadaşlar Zeynep'ciğim sardunyalarımızı ektik. Allah sağlıcakla büyümeyi nasip etsin. Hayırlısıyla. Birazını böyle suya koyduk. Bunu böyle suya koydum.
Babaanne.
Camın içeride camda tutacağım.
Babaanne. Mekini nereye sıkayım?
Bu sardunyalarımızı da yine cama koyacağım. Camın mermerin üzerinde tutacağım. Allah nasip ederse güzelce köklenecekler ya da cama yakın bir konumda tutarsanız daha çabuk köklenirler. Can sularını verelim arkadaşlar.
Babaanne, sen de suyu ben sıkayım.
Tamam bir taneciğim. Zeynep'ciğim çok yardım etti bana bugün. Ben 3 saksı çiçek ektim. Zeynep'ciğim de burada 4 saksı ekti. Bakalım hangimizin çiçekleri daha güzel olacak, değil mi Zeynep'ciğim? Arkadaşlar sardunyaların bakımını da şöyle bir tekrardan geçelim.
Ben olmadan yapıya kadar.
Arkadaşlar eğer kar buz çok olan şehirlerdeyseniz dışarıda sardunyalarınız donabilir. Ama biraz ılıman şehirlerdeyseniz sardunyalarınızı dışarıda da tutabilirsiniz. Kapalı balkonlarınızda muhteşem olur. Yani şöyle benim sardunyalarımın yarısı dışarıda. Biraz karda buzda korumaya alıyorum. Bunları da yeni çelikler olduğu için içeride tutacağım camımda. Allah nasip kısmet ederse bahara güzel güzel kocaman büyümüş şekilde çıkacağız. Erken ektiğimiz için de baharın başında bize açmaya başlayacaklar nasip olursa.
Çok güzel oluyor.
Arkadaşlar tekrar söylüyorum, yarın çekilişimiz var. Saat 4 gibi ekran başında olun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.
Ama beni unutmayın. Videoyu unutmayın. Güle güle. Videoyu yakatmayı unutmayın.